Evladım, şimdi ben yukarı mahallede anamın mezarına gittim. Fatiha okudum, dualar ettim. Oradan yürüyerek buraya doğru gelirken yolda bir doktor arkadaş rastladı. Hocam dedi, buyurun götüreyim sizi. İnsan hadi deyince kırmadım, bindim, getirdi buraya kadar. Yürüyerek gelseydin daha hayırlı olurdu demeyeyim şimdi. Oldu işte, bindim geldim. Dün akşam, bak bunu iyi dinle evladım. Gece namazını kılıp yattıktan sonra rüyamda anamı gördüm. Zaten 2 günde bir mezarına giderim. Anam rüyada bana güldü. Oğlum dedi, neden kendini bu kadar yoruyorsun? Yukarıya bu kadar gidip geliyorsun. Dedim ki, yok ana ben geleceğim. Bu benim vazifem. İstersen sen gel bana. Oğlum ben rahatım, çok rahatım dedi. Güldü, sevindi. Peki nereden bu rahatlık? Anam 86 yaşına kadar yaşadı. Ve hayatında 20 defa, 20 kere 70.000 tevhid çekmiş. Bizzat kendisi söyledi. Oğlum dedi, ben 20 tane 70.000 tevhid çektim. Bir iki tanesini başkalarına hediye etmiş ama çoğunu kendine saklamış. Ölmeden az önce dedi ki, oğlum 5 tanesini de sana verdim. Tut al. Elimi cebime soktum, bir şey yok tabi. Çünkü bu gözle görülür bir şey değil. Manevi olarak koydu onlar cebime. İşte bu yüzden rahat şimdi annem. Azabı yok, huzuru var. Evladım, şimdi sana bir hadis anlatacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz mübarek ruhunu teslim ettiğinde başı Ayşe validemizin dizindeydi. O anda ayetler indi. Hazreti Ayşe bu hadiseyi naklediyor. Bir gün Efendimizin huzuruna bir sahabe geldi. Gözleri yaşlıydı. Resulullah sordu. Ne oldu evladım? Sahabe dedi ki, Ya Resulallah, validemi defnettim. Resulullah buyurdu. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Sahabe merakla sordu. Ya Resulallah, annemin kabirdeki hali nasıldır? Orada Numeyre ya da Ebu Numeyre isminde bir sahabe varmış. Kölelikten azat edilmiş bir zat. Allah ona özel bir hasiyet, bir keramet vermiş. Nasıl bir keramet? Cenazeye gidip gitmemesine bakarlarmış. Eğer Numeyre cenaze namazına giderse herkes arkasından gider. Bu mümindir derlermiş. Gitmezse bu münafıktır derlermiş. Resulullah Numeyre'ye dönüp, bak bakalım bu kadının hali nedir buyurmuş. Numeyre gözlerini kaldırmış, bakmış. Sonra ağlamaya başlamış. Ya Resulallah, azap içinde.
Evladım, ölüm kolay değil. Kabir kolay değil. Bunun üzerine Resulullah o sahabeye buyurmuş ki, git 70.000 tevhid çek, 70.000 tevhid çek. Ananın ruhuna hediye et. Orada bulunan başka bir sahabe atılmış. Ya Resulallah, ben 70.000 tevhidi zaten çektim, hazır. Ben vereyim mi? Ver, buyurmuş Efendimiz. Sahabe tevhidini vermiş, adam da annesinin ruhuna bağışlamış. Numeyre yeniden bakmış. Bu kez yüzü gülmüş. Ya Resulallah, Cennetül Ala'da, en yüksek cennette. Bir anda evladım, azaptan en yüksek dereceli cennete. 70.000 tevhidin kuvveti bu işte. Evladım, kadınların çektiği tevhid çok tesirlidir. Hocam Ali Çirik kim dersin? Osmanlı'nın en meşhur pehlivanı, çok güçlü bir adam. Ama kadınların duası ondan bile güçlüdür. Boş vaktiniz çoktur kızım, bacım. Oturun bir köşeye. La ilahe illallah. 99 tane mi çekeyim hocam? Yok, daha fazla. Ben 5000 çekerim. Çek. Bir gecede 70.000 çeker yavaş yavaş. Bir defter tut. Kaydet. Bitince bir 70.000 daha. Sonra bir daha. Resulullah buyuruyor. Böyle insanlar olmasaydı gök kubbe devrilirdi. Zikreden, tevhid çeken mübarekler olmasa dünya çoktan yıkılırdı. Peki neden Hristiyan mezarlıklarından azap fışkırmıyor dersin? Toprak din ayırmaz. Bir mübareğin bir damla gözyaşı, bir dakikalık duası milyonlarca kişiyi kurtarır. Resulullah buyuruyor. Böyle insanlar olmasaydı gök kubbe devrilirdi. Zikir eden, tevhid çeken mübarekler olmasa dünya çoktan yıkılırdı. Peki neden Hristiyan mezarlıklarından azap fışkırmıyor dersin? Toprak din ayırmaz. Bir mübareğin bir damla gözyaşı, bir dakikalık duası milyonlarca kişiyi kurtarır. Buradaki insanların yüzünde nur var evladım. Ama sen aynada göremezsin. Kur'an buyuruyor. Secde edenlerin yüzlerinde secde izi vardır. Ama o iz kalp gözüyle görülür. Abdestli ol. Kalbin abdestli olsun. Ben söylemiyorum bunları evladım. Ayet söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. İnan buna. İnan. Bu böyle. Temiz olmak gözün, aklın kulağın saf olmasını, temiz olmasını istiyorsan, içindeki tamahı, hırsı, açgözlülüğü at. Şu haset perdelerini yırt. Kıskançlığı, çekemezliği at. Aç onları, at içinden. Temizlen. Bak oğlum, şimdi sana bir benzetme yapacağım. Ayna bir şeye tamah etseydi, bizim gibi münafık olurdu. Her bakana farklı gösterirdi. Sen güzelsin derdi. Sen çirkinsin derdi. Değiştirirdi gösterdiğini.
Münafıklar aynaya baktı mı beğenmezler kendilerini. Ama o ayna değil, o ayna. O ayna doğru söyler, doğruyu gösterir. Ama hoşlarına gitmez. Çirkin bir herif vardı, Hitler'in birisi. Aynaya bakmış da kızmış aynaya. Bu ayna fena gösteriyor beni diye aynayı yakmış, parçalamış. Ayna suçlu mu? Hayır. O sadece gerçeği gösterdi. Onun için faziletli insanları sevmez böyle insanlar. Çünkü faziletli insan da ayna gibidir. Doğruyu söyler. Anlamayan da hav hav köpek gibi bağırır ona. Ayna her şeyi olduğu gibi gösterir. Ayna her şeyi olduğu gibi gösterir. Ayna bilirsin değil mi? Ekleme yapmaz, çıkarma yapmaz. Güzeli güzel gösterir, çirkini çirkin gösterir. Eğer ayna bizim gibi olsaydı, her şeyi olduğu gibi göstermezdi. Duygusal olurdu, taraflı olurdu, yalan söylerdi. Ama ayna öyle değil. Tarafsız, adil, doğru. Evladım. Onun için hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, mümin müminin aynasıdır. Ne göreceğiz birbirimizde? Birbirimize baktığımız zaman ne göreceğiz? Peki neyi göreceğiz birbirimizde? Aha, hayır, oradan değil. Yukarıdan bak. Allah'ın isimlerini gör ve huvel hay. La ilahe illa huv. El melikül kuddüs. Es-selam. El müminül müheymin. El müminül müheymin. El azizül cebbarul mütekebbir. Subhanallah. Mümin, müheymin, mümin, müheymin. Allah. Allah'ı görmek. Birbirimize baktığımız zaman, bak şimdi Resulullah'ın nuruyla bürünmüş, bize bizden daha yakın olan Allah'ı görmek lazım. Kardeşine baktığın zaman onu mu göreceksin? Hayır. Onda Allah'ın tecellisini göreceksin. Onda Allah'ın nurunu göreceksin. Nasıl bakmalıyız? O halde mümin arkadaşına sen nasıl çirkin olarak bakarsın? Nasıl fena söz söylersin ona? Nasıl onun hakkında kötü şey söylersin? Dedikodu yaparsın. Mümin müminin aynasıdır. O senin aynan, sen onun aynası. Ayna ne yapar? Doğruyu gösterir, doğruyu söyler. Sen de öyle ol. Kardeşine doğruyu göster, iyiliği göster. Ama sevgiyle göster, şefkatle göster. Kırma onu, incitme. Ayna gibi ol. Tarafsız, adil, doğru ama nazik. 11. bölüm. Kapanış, amel planı. Evladım, şimdi toparlayalım. 70.000 tevhid çek. Bunu kendine vazife edin. Başla bugünden. Bir defter al, yaz. 70.000 tevhid defteri. Her gün ne kadar çektin kaydet. 1000 tane çektin mi bir işaret koy. 70 işaret oldu mu tamamdır. 70.000 olmuş. Sonra yeni bir 70.000'e başla.
Kime hediye edeceğim? Önce anana, babana. Sonra diğer ölmüşlerine. Sonra bütün Müslümanlara. Sonra bütün mazlumlara. Cömert ol bu işte. Sakın tut bunu. Paylaş, hediye et. Mümin aynası ol, birbirinize iyi bakın. Birbirinizde Allah'ı görmeye çalışın. Çirkin söz söyleme. Dedikodu yapma. Gıybet etme. Ayna gibi ol, doğru, adil, namuslu, temiz. Abdestli gez, gönül abdestli olsun. Kalp temiz olsun. Haset, tamah, kibir. Bunları at içinden. La ilahe illallah. Cennetin anahtarını cebine koy. Anamın duası, anam rahat şimdi. 20 kere 70.000 tevhid çekti. 5 tanesini bana bıraktı. Ben de sizlere bırakıyorum bu emaneti. Alın bu emaneti. Koruyun bu hazineyi. 70.000 tevhid. Bu kolay bir şey değil ama yapılır. Azimle, niyetle, sabırla yapılır. Allah yardımcınız olsun. Kabul eylesin. Muvaffak eylesin. Son söz la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Başlayın evladım. Başlayın. Ölüm ne zaman gelecek belli değil. Şimdiden hazırlık yapın. Cennetin anahtarını cebinize koyun, yola çıkın. Mümin müminin aynasıdır. Birbirinize ayna olun. İyi ayna, temiz ayna, doğru ayna. Allah hepinize uzun ömürler, sağlıklı ömürler, bereketli ömürler versin. Kabul eylesin amellerinizi. Amin. Evladım, bu anlattıklarımı boş laf zannetme. Bunlar Resulullah'ın hadisleri, Kur'an'ın ayetleri. İnan bunlara, uygula bunları, amel et. O zaman görürsün, o zaman anlarsın, o zaman tadını alırsın. La ilahe illallah diyen bir dil hiçbir zaman ateşe girmez. Hiçbir zaman. Allah bizi muhafaza eylesin. Hepimizi cennete kavuştursun. Amin.